Bak. <laughs> Bu araba evet arkası bayağı oyuncu bu arada. Yani gaza da çok fazla basmadım. Şu anda dip gazım. Burası çok müsait bir yol. Zaten maksimum süratimiz yüz yetmişti değil mi? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, Samet'le beraberiz. Takipçiler serisine bir video daha eklemek için bir araya geldik. Güneş çok fazla karşıdan geliyor. Kameraya ne yazık ki bakamıyoruz. Bugün arkadaşlar elektrikli bir araba konuğumuz. Hızlı bir şekilde ben sizi M G dört ile baş başa bırakıyorum. Kusura bakmayın, güneşe karşı konuşmak gerçekten zor. İyi seyirler. Umarım keyif alırsınız. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Kusura bakmayın, yaptığım en kısa açılışlardan bir tanesiydi. Ee, bugün hava gerçekten şahane. Gökyüzünde bir tane bile bulut yok. Yine bizim orman yollarına geldik ve bugün e, elektrikli arabalar kulvarında e, son zamanlarda aslında çokça da tercih edilmeye başlandı. E, M G dört ile beraberiz arkadaşlar. Bu arabayı bugün artısıyla, eksisiyle, donanımları arasındaki farklarla, motor gücüyle, bütün özelliklerini elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha öncesinde bundan zannediyorum bir ya da bir buçuk sene önce ben M G dördün videosunu çekmiştim. O bir bayi çekimiydi. Orada böyle gönül rahatlığıyla kullanamamıştık. Biliyorsunuz bayi çekimlerinde böyle küçük bir test güzergahı içerisinde videolar çekebiliyoruz. Ama takipçiler serisinde gönül rahatlığıyla arabayı kullanabiliyoruz. O yüzden bugün detaylı bir şekilde sizlere M G dördü anlatmaya çalışacağım. Bu arada videoya başlamadan önce sizden ricam kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. yüz bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek olanların elleri dert görmesin. Eksik olmayın diyerek videoya hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi M G dört. Bu araba dışarıdan bence tasarım olarak ilk olarak dikkat çekiciliğiyle ön plana çıkıyor. Bu arabanın gerçekten dikkat çekici bir tasarımı var. Farklı bir formu var. Farları, yapısı, özellikle arkadan da keza o şekilde. Agresif bir görüntüsü var bu arabanın. Farklı bir tasarımı var. Ee, benim hoşuma gidiyor. Şimdi bu arabalarda şöyle bir durum var. Tasarımından vesaire etrafına dönmeden önce hızlı bir şekilde ben size paketlerinden bahsedeyim. M G dörtlerde paket olarak Comfort, Luxury ve X-Power olarak üç farklı seçenekle bu arabayı alabiliyorsunuz. Bu paketler arasında aslında sadece donanımsal şeyler değişmiyor. Arabanın e, batarya kapasitesi ve aynı zamanda gücü de değişmiş oluyor. Menzili de değişmiş oluyor. Şu anda biz Comfort yani, yani bir M G dört almak istediğinizde e, giriş paket alabileceğiniz en uygun fiyatlı M G dört ile beraberiz. Fiyatlarından da arabanın içine geçtiğimizde yola çıkmadan, yola çıkmadan bir bahsedeceğim. Comfort paketini aldığınızda yüz yetmiş beygir gücünde geliyor. elli bir kilowattlık bir bataryası var. E, menzil olarak da üç yüz elli kilometreye kadar bir W L T P verilerine göre menzil sunuyor. Luxury aldığınızda beygir iki yüz dört beygire çıkıyor. sıfır yüz hızlanması bu arada şu anda Comfort'un yedi nokta yedi saniye ama Luxury aldığınızda yedi buçuk saniye. Aslında iki yüz dört beygir ile yüz yetmiş beygir arasında otuz dört beygirlik bir fark var. Ama ona rağmen sıfır yüzde çok fazla bir şey fark etmiyor. Bilginiz olsun. Luxury'yi aldığınızda daha çok menzil kazanmış oluyorsunuz. Batarya altmış dört kilovata çıkıyor ve aynı zamanda menziliniz de arkadaşlar dört yüz otuz beş kilometreye kadar menzil çıkıyor. Yani daha çok menzil konusunda fark oluyor Luxury aldığınızda. Bir de arkadaşlar bu arabanın X-Power adında alıp alabileceğiniz, e, en pahalı olan modeli. Burada aslında batarya yine altmış dört kilowatt. Luxury ile arasında batarya anlamında bir fark yok.
Ama arkadaşlar performans olarak çok daha performanslı bir M G dörde sahip olmuş oluyorsunuz. O arabada sıfır yüz üç nokta sekiz saniye, dört yüz otuz beş beygirdi sanırım yanlış hatırlamıyorsam, ama sıfır yüzü üç nokta sekiz saniye. Menzil olarak Luxury'den daha düşük ama bilginiz olsun. Sadece performans anlamında fark olmuyor. Onun yanında şasi ve süspansiyonlarda da geliştirilmeler yapılmış oluyor. Hatta frenleri de, e, Luxury ve Comfort'a göre X-Power'da frenler de daha büyük. üç yüz kırk milimetrelerde diye hatırlıyorum. iki bin yirmi üç yılında ben ilk gördüğümde şaşırdığımı hatırlıyorum. Bu arabanın tasarımı gerçekten farklı. Arkadan çok sportif duruyor. Hem böyle bir hatchback tarzı var hem de aynı zamanda sportif gözüküyor. Bakın yukarıda burada spoiler, spoilerımız var. Hem yukarıda var hem de aynı zamanda bagaj kapağı da böyle uzayarak devam ediyor. Arkadan farklı bir görüntüsü var. Bir de bak birazcık da kaslı duruyor. Bu alt tarafına doğru tamponun şişikliği vesaire, sis farının altta konumlandırılması. Arkadan da böyle dolu dolu gören, e, dolu dolu duran bir yapısı var. Bir de bu arabanın en çok öne çıkan diğer noktalarından bir tanesi. Aslında bu arabayı eğlenceli bir elektrikli otomobil kulvarına sokan şey bu arabanın arkadan itiş olması arkadaşlar. Arkadan itişli olduğu zaman biliyorsunuz normalde elektrikli arabalar içten yanmalı arabalara göre, örneğin Dede'ye göre biraz daha sıkıcı arabalar oluyorlar. Çünkü herhangi bir devir yok, motor yok, bir şey yok, basıyorsunuz gidiyor. Ama arkadan itişli olduğunda işin içine bir eğlence unsuru katılmış oluyor. Ayrıca Samet'in dediğine göre de E S P'yi kapattığınızda gerçekten <laughs> arabanın arka tarafıyla da oynayabiliyormuşsunuz. Onu da söylemiş olalım. Şimdi dediğim gibi konfor paketiyle beraberiz. Önden şöyle bir farlarına bakalım. Arkadaşlar L E D farlarımız standart. Burada güzel L E D farlarımız var. Gece aydınlatmasından memnun musun Samet? Samet'in dediğine göre gece gayet güzel aydınlatıyorlarmış. Böyle keskin. Araba aslında böyle bir Japon arabasını da andırmıyor değil. Tip olarak far yapısı falan böyle çekik gözler. Birazcık Japon arabasını da andırıyor. Ön taraftaki agresiflik de aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi paketler arasında e, güvenlik donanımları, yani M G Pilot dediğimiz donanımlar, donanımlar aslında standart olarak geliyor ama yine eğer, e, Comfort'un üstünde Luxury ve X-Power aldığınızda bu sistemler biraz daha gelişmiş olarak geliyor. Nedir mesela? Bu arabada adaptif cruise kontrol var. Şerit takip ya da tabela okuma ya da çarpışma önleme gibi sistemler var. Ama Luxury ya da X-Power aldığınızda onun yanında işte kapı açma uyarısı, kör nokta uyarı sistemi gibi ya da işte şerit değiştirme asistanı gibi, e, diğer güvenlik donanımları da ekstra olarak diğer paketlerde geliyor, bilginiz olsun. Onun haricinde şöyle bir hazır yanına gelmişken jantlarına bakalım. Tam bir elektrikli araba jantı. Ben açıkçası bu tarzda jantları çok fazla sevmiyorum. Ee, yani elektrikli arabaların jantlarını genelde bu şekilde yapıyorlar ama çok hoşuma gitmiyor benim. iki yüz on beş, iki yüz on beş, elli on yedi ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Ama örnek veriyorum, bu arabayı X-Power alırsanız jantlarınız on sekiz inç oluyor. Onu da söylemekte fayda var. Şöyle bagajımızı açalım. Çok ağır bir bagaj kapağı var arkadaşlar bu arabanın. Gerçekten çok ağır. Ağır olmasının sebebi tamamen şu, hem bagajdaki arkada spoiler uzatması hem de şuradaki ek. Yani bu ikisi arka tarafı ağırlaştırıyor bagajı. Burada arkadaşlar böyle bir bagajımız var. Küçük bir aileye yeteceğini düşünüyorum ben. Litre olarak da zaten alt tarafa yazarım. Ee, yalnız şu dikkatimi çekti. Araba elektrikli ama bagaj elektrikli değil. <laughs> Yani bu biraz komik olmuş. Şöyle bagajımızı kapatalım. Bu araba dışarıdan böyle farklı gözüktüğünü söylüyorum. Alışıyorsunuz ama içeride de farklı gözüküyor arkadaşlar. Bakın şöyle kapısını açalım. Bakın ne kadar sade bir iç mekan var. Hani ekran, direksiyon, direksiyonun önündeki kadran, vitesin olduğu yer. Arabanın içerisinde acayip bir sadelik var. Yani kendine has, şahsına münhasır bir araba. Bir de şu dikkatimi çekiyor. Kapıları gerçekten çok ağır. Yani sağlam hissettiriyor araba. Bagajı da yine aynı şekilde. Bakın sanki böyle bu kapı bir kupe arabanın kapısını açmışım kadar ağır. Şöyle bir arkasına bakmak istiyorum. Aa, arkası çok geniş gözüküyor. Şöyle bir oturalım. Arkadaşlar arabanın arkası çok ferah hissettiriyor. Şimdi tabii öndeki koltuk ne kadar öndedir bilmiyorum ama yine B sütununun hizasında. Şimdi Samet'in de boyu benden bir tık kısa. <laughs> Belki ben olsam biraz daha geri alırım ama arabanın arkası çok ferah hissettiriyor. Yani baş mesafesi olarak da çok ferah hissettiriyor. Arkada kollarınızı koyduğunuz yerlere yine böyle yumuşak malzeme koymuşlar. Böyle küçük su şişesi sığar buralara. Ee, kapıların üstleri sert. Bu araba fiyat olarak da uygun bir tarafta yer alıyor bence arkadaşlar. Yani konfortunu almak istediğinizde bu araba bin üç yüzler civarında başlıyor. Bence biraz elektrikli tarafta fiyat performans tarafında yer alıyor bu araba. Arkadaşlar isterseniz lafı daha fazla uzatmayalım. Bence yola çıkalım. Bu arabanın tadı yolda çıkar. Sürüşünü unuttum çünkü. Nasıl hissettirdiğini hiç hatırlamıyorum. Geri kalan detayları da isterseniz yolda konuşalım. Arkadaşlar biz Samet'le beraber yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. M G dört yolda acaba nasıl hissettirecekmiş? Beraber bakalım. Yolda görüşürüz. Bak böyle başlatabiliyorsun buradan. Herhalde tanıdık.
Bir daha bir şey diyeceğim. Yolcuyken bir tık korkuyor mu?
Korkuyor musun? Yok yok. <laughs> Yok merak etme, bir şey yapmayacağız. Sağ koltuk evet korkutur insanı.
Yolcuyken korktum.
Arkadaşlar şimdi içeriye geçtik. Gerçekten sade bir iç mekan var. Bir de ne dikkatinizi çekiyor? Bu arabada herhangi bir start stop tuşu yok. Bu arabada ayağınızı frene bastığınızda bakın burada hemen sistem ready diyor. Ve vitesi D'ye alıp direkt yola çıkabiliyorsunuz. Yani bak gördüğünüz gibi direksiyon zaten ben frene basar basmaz yumuşadı. Ee, ama benim aklıma hep şey geliyor. Yani bu arabanın koltuğuna yanlışlıkla bir çocuk otursa, ayağını da frene basıp buradan vitesi taksa. Ee, onunla alakalı bir güvenlik önlemi vardır diye tahmin ediyorum ayarlarda. Ama tahmin ediyorum sadece. Samet'le konuştuk. Samet'in de bir bilgisi yok o konuyla alakalı. Burada hani girsek detaylara buluruz. Bakayım güvenlikte var mı acaba? Kontağı mı kapatıyor?
Hı hı.
Ha, yine açtı. Yine çalıştırdı arabayı. Ya bunu içinizde bilenler varsa sorayım arkadaşlar. Bilenler varsa beni aydınlatırlarsa sevinirim. Direksiyonda hafif bir titreme oldu biz klimayı açınca. Enteresan. Bunda üç yüz altmış da yok. Hatta galiba geri görüş kamerası da yok.
Evet.
Arkadaşlar diğer paketlerden ayıran noktalardan bir tanesi de bu. Comfort aldığınızda ne yazık ki kamera olmuyor. Motor ısındı mı, turbo yağlandı mı hiç böyle dertlerimiz yok.
Şimdi araba aslında güç olarak ya da sıfır yüz verisi olarak böyle çok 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 şaşırtacak değerlerde değil. yüz yetmiş beygir ideal bir güç. sıfır yüz olarak da yedi nokta yedi saniye. O da güzel. Ama işte bazen elektrikli arabalarda ne bileyim dört saniyeleri falan da görebiliyorsun. dört buçuk saniyeleri de görebiliyorsun. Ona rağmen arkadaşlar yedi nokta yedi saniye sıfır yüzü olan bir elektrikli arabada bile, bile dediğime bakmayın kötü olduğu için söylemiyorum da elektrikli arabalar arasında söylüyorum. Yine de sizi etkiliyor. Bunun en temel sebebi herhangi bir şanzıman, herhangi bir böyle aktarım kaybı, e, yani arabanın tekerlekleriyle, yani gazla aranıza giren ekstra bir şey olmaması. Gaza bastığınız anda bütün elektrikli arabalar anında tepki veriyor ve bu tepki süresindeki kısalık, vites atmaması insanı şaşırtıyor. Bakın gördüğünüz gibi direkt arkaya yapıştırıyor. Yani yedi nokta yedi de olsa yanınıza bir arkadaşınız bindiğinde arabanın performansına emin olun şaşıracaktır. elli bir kilowatt batarya hacmimiz var arkadaşlar. Onun yanında da üç yüz elli kilometrede ortalama menzil sunuyor. Tabii bu tarz arabaları böyle şehir içinde kullanmak çok daha mantıklı oluyor. Yani normal içten yanmalı arabalar şehir içinde ne kadar fazla tüketiyorsa elektrikli arabalar şehir içinde o kadar az tüketiyorlar. Bak elliden bastım. Bu arada yalıtımı güzelmiş. Yani yüz otuzlarda falan rüzgar sesi gelmeye başladı. Bak frenleri de güzel. Bir de tabii rejenle de destekliyor freni. Hani hiç durduramayacakmışsın gibi bir hissiyat olmuyor.
Sporda daha çok beni tutuyor.
Hmm, sporda biraz daha mı arttırıyor şeyi, frenlemeyi? Galiba tek pedal modu da vardı diye hatırlıyorum. Sürüşe gelelim. Bak enerji geri kazanım var. Sen de, sen zaten yüksekte kullanıyormuşsun. Bir de adaptif var. Herhalde o da sürüş tarzına göre, duruma göre kendisi ayarlıyor. Şu anda sürüş modumuz normalde. Ee, peki buradan mı mesela spor almam lazım yoksa tuşu var mı?
Şu
Ha, şuradaki yıldız tuşu mu? Buna sen bunu atadın büyük ihtimalle.
atalım.
Değil mi? Buna istediğin bir tuşu atayabiliyorsun. Şu ortadaki ekran çok enteresan. Ya bunu büyük ihtimalle seven de vardır, sevmeyen de vardır. Ee, ama insanlar burada çok ayrılıyordur. Yani sevmeyen de çok vardır bence. Burada kullanım verilerinizi görüyorsunuz. on dört buçuk, on dört kilowattmış şu anda. yüz kilometrede. Hmm. Şerit takibimiz aktif. Şurada zaten bir direksiyon tuşu var. Buna bastığında aynen bak şu an aldım mesela otuz altıya.
Bakayım şu anda galiba ama şeritleri görmüyor galiba şu an. Bazı arabalarda da belli bir hızın üstünde çalışıyor bu arada bu şerit takip. Bak şu an yolu gördü. Bıraktım. Ne olur ne olmaz elimiz burada olsun. Bak burası çok keskin. Bence burayı dönmez. Evet şu an bir...
Evet biraz.
Ben gidişinden anladım. Biraz Allah'a emanet gitti orada. <laughs> Şimdi neden burada arkadaşlar videoyu çekmiyorum? Orman yolunu ben çok fazla seviyorum. Ama genellikle siz abi orman yolunda kullanma, biraz daha açık yollara git diyorsunuz. Bizim bu Riva tarafındaki Kuzey Marmara bağlantı tarafına doğru bir gidelim. Hem böyle yokuşlarda görürüz performansını. Biraz bakalım yani, çünkü bu araba alıp alabileceğiniz beygir olarak en düşük aslında M G dört. Ee, o yüzden bence bir yokuşlarda falan da performansına bakalım. Kesinlikle mağdur edeceğini düşünmüyorum. Hatta çok da mutlu edeceğini düşünüyorum. Ama yine de, e, bir göstermek istiyorum. Yokuş yukarıda bizim tünellere doğru çıkarken biraz basarız. Ben arabanın rafineliğini sevdim. Ya tok hissettiriyor araba. Mesela süspansiyonları da bence tok hissettiriyor. Bir tık böyle bir gergin yapıdalar. Ama asla rahatsız, rahatsız edici bir gerginlikten bahsetmiyorum. Böyle sıkılık anlamında söylüyorum. Bak buralardan geçerken araba sıkı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim Astra'nın süspansiyon yapısını andırıyor, biliyor musun? Ama tabii bu elektrikli olduğu için bir tık da ağır. Ben net kiloyu şu anda aşağıya yazdım. Bakın arkadaşlar atlatmalardan geçiyorum. Bakın evet biraz arabada bir gerginlik, bir sıkılık var ama sıkılık anlamında söylüyorum. Ee, böyle konforsuzluk anlamında olan bir şey değil. Kullanması çok rahat. Çok keyifli. Vallahi elektrikli arabalara herhalde böyle böyle ben de alışacağım gibi gözüküyor. Bak. <laughs> Gördün mü? Orada hemen yerde ıslaklığı görünce bir basayım dedim. Anında hemen arkayı oynatıyor. E tabi bir de E S P'de.
Şu an açık bir de.
Bir de açık değil mi E S P'si? Komple bir de.
Kapalı çok tehlikeli oluyor.
Öyle mi?
Fazla geliyor.
E tabi güç bir de bir anda geliyor bunda. Hani devir mevir yok, ne bileyim. Bastığın anda lap diye Allah ne verdiyse bir anda aktarıyor yani tekerleklere. Direksiyonda hissediyorum arka tarafın oynamak istediğini. Kaç kilometre yaptın hiç baktın mı şehir içinde maksimum gittiğin, kırdığın bir rekor falan var mı?
üç yüz seksen beş.
üç yüz seksen beş yaptın mı?
Hı.
İyi, güzel. Bir... Bak şu an mesela enerji geri kazanımı yüksekte ya, hiç frene dokunmuyorum çoğu zaman. Sinyal sesi ne kadar yüksek.
Onun ayarı var mı? Kısabiliyor musun acaba sesini? Şuradan M G pilota bakalım neler var. Aynen, şerit desteğimiz aktif. Şeritten ayrılma desteği. Hmm. Uyarı hassasiyeti var. O düşükteymiş. O işte şeritten çıkacağın zaman büyük ihtimalle direksiyona titretiyor mu?
Hem hem de
Hem titretiyor hem müdahale ediyor değil mi? Bak. <laughs> Bu araba evet, arkası bayağı oyuncu bu arada.
çok güzel geliyor.
Yani gaza da çok fazla basmadım. Bak. <laughs> Allah Allah, bir şey de yapmıyorum aslında ha. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok kontrollü.
Çok.
Yani buna alışırsan çoğu yerde hani çok böyle <laughs> bayağı yan yan gitmek istiyor aslında araba. Yani ben bilerek yapmıyorum onları. Çok da gaza basmıyorum arkadaşlar bu arada. Sadece ufak dokunuyorum virajdayken. Arkası böyle yavaş yavaş oynamak istiyor. Tabii E S P hemen müdahale ediyor. Ama şunu fark ettim. Direksiyonu arabanın çok keskin, çok net bir direksiyonu var. Bir de sportif aynı zamanda direksiyon. Yok bunda arkadaşlar arkadan itişli elektrikli araba, elektrikli bir araba arkadan itiş olduğu zaman e, gerçekten biraz kullanma tecrübesi istiyor, bilginiz olsun. Yani böyle viraj içindeyken gaza yarım bile bassanız araba yanlamak istiyor. Genellikle E S P ile ortak kullanıyorsunuz arabayı. Hele bir de yani eskaza E S P'yi kapatırsanız biraz tehlikeli olabilir hiç tecrübesi olmayan için. Onu bana hissettirdi ama tecrübesi olan birisi için söyleyeyim. Nabzım şu kadar bile hızlanmıyor. Araba ne yapacağını, ne edeceğini bana çok iyi hissettiriyor. Yani elektrikli arabada ben bu kadar böyle iletişim halinde olacağımı düşünmezdim. Araba direkt direksiyonunda, ne bileyim oturduğum koltukta bana hissettiriyor ne yaptığını, ne ettiğini. Ama bilmeyen birisi, acemi birisi biraz zorlanabilir. Hele ki yani şu anda yerler şu anda kuru, ıslak olsa demek ki yağmurda falan gerçekten tehlikeli olur.
Çok Bir spor da çeksiniz.
Spora ileride yol daha böyle açık yollara çıkacağız. Oradayken çekeriz spora. Bak mesela burası çok kaygandır. Burada gaza bassan e, direkt gelir.
Hemen gel.
Bak parlıyor zaten burası. Basmıyorum bilerek. Ama bak şöyle çıkışında birazcık hani, hani hızlanarak çıkayım dedim. Hemen arkasını bırakmaya me- meyilli. Arkadaşlar yokuşa geldik. Klimamız açık. Böyle sabit gazla gidiyorum. Bakın yetmiş sekiz. Bak bastım.
Hızlanmayı görüyorsunuz. Yani yüz on kilometre hıza kadar çok lineer güzel bir şekilde geliyor. yüz yetmiş P S de olsa kesinlikle sonuna kadar hissettiriyor. Elektriğin en güzel noktası bu. Aslında bu arabalar, yani elektrikli arabalar biraz böyle çevrecilik ve hani ekonomik olsun diye üretilmiş. Yani o, o amaca hizmet eden arabalar. Ama ona rağmen bu araba bence biraz farklı kafayla üretilmiş. Şarjımız yüzde yetmiş iki. Vallahi hep sabit gaz gidiyorum virajlarda. <laughs> Dokunmaya gelmiyor. Demek ki bunun X-Power'ını neden dört çeker yaptıklarını ben şimdi daha iyi anlıyorum. Yani dört yüz otuz beş beygir arkadan itiş elektrikli olsa o zaman çok daha yani kul-, kullanılamaz olacak belki de. iki bin dokuz rodaj yok, bir şey yok, ne güzel.
Evet.
Ben çok beğendim arabayı. Çok ideal. Gerçekten çok ideal. Bileyim, dolu B G A ile fiyatını karşılaştırsak herhalde hemen hemen yakındır fiyatları. Tabii bu bahsettiğim şey arkadaşlar hani sadece böyle işte arkadan itişli eğlence unsuru var içinde anlamında söylemiyorum. Ee, arabanın sürüşünde gerçekten bir kalite var. Bir, bir rafinelik var. Süspansiyonlarında bir tokluk var. İşte rüzgar sesi arabanın içinde tabii ki de hani alıyorsunuz, böyle yüzü geçtikten sonra duyuyorsunuz ama yine, yine de hala sakinliğini koruyor. İçeride ya mesela en fazla yüz otuza çıktık arka tarafta. Orada böyle hani içeride fırtınalar kopartmadı. Hatta yüz otuzda yeni yeni böyle belirgin olmaya başlamıştı bence. Şimdi ileride yolumuz müsait olduğunda biraz daha bakarız. Ama hani bu hızlardayken ben arabadaki rafineliği hissediyorum. Burada normalde şeritleri görmesi lazım. Bak görüyor şu anda. Bak buraya şu an kendisi dönüyor. Ne olur ne olmaz ellerimi ha, bıraktı. Çok güvenmemek lazım buna. Değil mi?
Hız bir tık yüksek ya ondan.
Aslında altmış sekizle gidiyoruz. Hani bu hızda ben görür diye düşündüm ama ya bu biraz daha böyle hani sürüşe destek olsun diye olan bir şey zaten. Hani al bunu da devamlı böyle bütün virajları bu şekilde dön mantığıyla yapılmış olan bir sistem değil, böyle biraz daha sürüşe destek amaçlı. Mesela şu an her şey devrede. Adaptif de devrede. Bu arada seksen altı ile gidiyormuşuz. Bu şu an öndekine göre hızını ayarlıyor. Mesela bakalım burada ne yapacak? Evet bak dönüyor aslında.
Hala dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hala tutmuyorum. Bak burayı çok güzel döndü. Başarılıydı. Bak hala kendisi dönüyor ya, ben tutmuyorum aslında. Neyse bunu devreden çıkaralım. Arkadaşlar aslında sistem güzel çalışıyor. Sadece böyle yüzde yüz güvenip de her yerde bırakmamak lazım. Sürüşe destek olması açısından güzel ama. Bak seksen beşte gidiyorum. Anında Crossland'ın arkasındayız. Elektriğin en cazip taraflarından bir tanesi bu. Bir de şehir içindeki e, yakıt tüketimi. Ya ben ne anlamda tercih ederdim? İkinci araba olarak mantıklı buluyorum bak. Şimdi ben de bu araba olsa ben uzun yola çıkarken biraz kafamda soru işareti olur. Çok da fazla deneyimlemedim. Hani elektrikli bir arabayla uzun yola da hiç çıkmadım. O yüzden aslında bir deneyimleyip söylemek lazım bunu. Ezbere konuşmak istemiyorum ama üç yüz elli kilometre menzille uzun yolda tedirgin olurum gibi hissediyorum. Bir de şimdi uzun yolda da böyle yetmişle gitmeyeceğim ben. Ne bileyim hani maksimum otoban sürati yüz otuz yüz kırkla gideceğiz muhtemelen. E öyle de olunca üç yüz elli kilometre menzil düşecek iki yüz yirmiye. Belki iki yüz elliye. Hadi. iki yüz elli kilometrede bir de depo bitiyorsa aslında idare edebilir ya. beş yüz kilometrelik bir yola gitsen ama işte belki ona göre bir planını programını daha iyi yapman lazım. Yani bir kullanım alışkanlığı gerektiriyor. Biraz tecrübe etmek gerekiyor. Ben şu anda biraz korkuyorum elektrikli bir arabayla uzun yola çıkmaya. Ama belki de alışsam, uzun zaman kullansam, tecrübe etsem o zaman belki de normal gelecek. Hiç bilmediğim için biraz çekiniyorum aslında. Ama ne olursa olsun bilsem bile kesinlikle şehir içinde daha mantıklı elektrikli arabalar. Gerçi şimdi menziller bayağı artmaya başladı. Artık böyle yedi yüz kilometreler, sekiz yüz kilometreler görmeye başladık menzil konusunda. İşte B Y D'nin bazı arabalarında öyle. En son I D yedi Pro geldi, o da öyleydi. Bak yüzde yetmiş bir. Hala güzel bir iki yüz otuz iki kilometrede menzil sunuyor şu an. O bahsettiğim virajda arkayı bırakma noktası aslında biraz elektrikli araba kullanmaya alıştıktan sonra bence yaşamazsın. Burada gaz çok net olduğu için virajın içinde biraz bile açsan gazı anında ilettiği için hemen tork, lastik, hemen lastiklerde tork üretiyor. O yüzden biraz böyle bir yanlama moduna geçiyor araba. Ona alışınca var ya çok keyifli hale gelir. O bahsettiğim tehlike durumu alışana kadar. Motor yok bir şey. Şimdi dedeyle gidiyor olsaydık var ya, ara gazı vere vere ben <laughs> bir de benim egzoz da biraz alttan patladı. <laughs> Vallahi cayır cayır gidiyordum ben şimdi.
Kesmek lazım.
Evet. Arkadaşlar önümüz açıldı. Şimdi şöyle biraz hani yüz kilometrenin üstünde bir bakalım. Mesela şu an viraja girdim. Bak. Gayet güvenli hissettiriyor şu an. Hiçbir problem yok. Bak böyle virajı dönerken de gazı böyle dengeli dengeli veriyorum. Şu anda araba oldukça güvenli hissettiriyor. Yana yatması da mesela böyle çok fazla yok arabanın. Yere güzel basıyor ya. Ve hiç fark etmiyorsun, hız bayağı yükselmiş oluyor. Aa bak bu da Ioniq beş. O da çok keyifli arabaymış. Ama tabii gaza her bastığımda yüzde bir düşüşü ben burada görüyorum. <laughs> Peki güç aktarımını görebildiğimiz bir şey var mı? Mesela o sırada ne yapıyor? Tekerlek girene kadar güç.
Sanki böyle şurada.
<coughs> Hmm, enerji tüketimi. Bak burada grafik olarak da gösteriyor. Şu dik çizgiler herhalde hep bastığımız yerler. Arkadaşlar şimdi burada böyle müsait bir yolumuz var. Kimseye engel olmadan yol müsait olursa biraz performansına bakalım. Şöyle bir çıkalım bakalım. Şu anda dip gazım. Burası çok müsait bir yol. Zaten maksimum süratimiz yüz yetmişti değil mi?
yetmiş iki
Evet, şu an zaten limitöre girdi. yüz yetmiş bir. Bak rüzgar sesi de böyle yüz otuzda dediğim gibi belirgin hale geliyor. Hatta böyle yüz yirmi yüz yirmi beşlerden sonra belirgin hale geliyor. yüz ellilerde ciddi duymaya başlıyorsun. yüz yetmişte artık içeride bayağı var. E, arabanın limitörü arkadaşlar yüz yetmiş bir yüz yetmiş iki civarında, oraya da anında çıkıyor. Ama samimi söylüyorum, hani bu hızlanmasının yanı sıra burada zaten bir problem yok. Beni en çok şaşırtan şey, şimdi ben bu yolda çok araba kullanıyorum Samet. Yani çok geçiyorum ben bu yoldan. Gerçekten çok olgun geçiyor engebelerin üstünden. Yani içeride asla rahatsız etmiyor. Hani zıplama, sekme hiçbir şey olmuyor. Süspansiyonları kaliteli. Bak giriyorum hep ben buralara bilerek. Gayet güzel geçiyor. Şimdi dur bakalım. Şuraya kırmızı yandı. Vallahi billahi trafik ışıklarının arasında mahvolduk. Ee, oraya kadar yandı mı?
Şimdi yanında şurada.
Oh be, çok şükür. Kurtulduk mu? Galiba kurtulduk. Bakalım o önümüzdeki B M W hala orada mı acaba? Bak burada galiba şurada, aynen bak şuradan geçeceğim şimdi. Bakalım ne olacak. Bak geçiyorum. Bak burası çok sert. Gayet güzel geçti. Hiç trim sesi de yok bu arada arabada.
Bu arada bunun X-Power'ında e, beygir yüksek, dört çarpı dört falan ama menzil olarak Luxury'den daha düşük. Yani batarya kapasitesi olarak aynılar. E, bu arabada sadece rüzgar sesini duyuyorsun hız yükseldiğinde. Yol sesi çok az. Valla M G dört güzel arabaymış. Şimdi böyle kullandığım zaman daha iyi anladım arkadaşlar. Özet geçecek olursam şöyle söyleyebilirim. İçerisinde arkadan itiş olduğu için gerçekten eğlence unsuru barındıran, sürüşünde de kaliteli bir araba kullanıyorum hissini kesinlikle veren bir araba. Yani benim hoşuma gitti. Kullanması güzel ama eleştirilecek olan noktaları var mı? Yani şu ortadaki ekran vesaire hani biraz daha farklı olabilirdi belki. Çok böyle tabletimsi gözüküyor. Ee, bir sadelik var arabanın içinde ama ben hani benim hoşuma gitmeyebilir ama bir başkasının hoşuna gidebilir bu durum. O da ayrı bir e, konu tabii. Samet'ciğim, ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Sağ olasın.
Güzel bir gündü. Hava da böyle video çekmek için mükemmeldi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar M G dörtten böyleydi. Elimden geldiğince sizlere neler hissettiğimi, bana neler hissettirdiğini anlatmaya çalıştım. <laughs> Yok ya, ben elektrikli araba kullansam bana batarya matarya dayanmaz.
Evet.
Benim devamlı şöyle basasım geliyor yani.
Şu an vites burada çok az tepkisi var.
Ha, sen bir de spora aldın değil mi?
Hı hı.
Ya spora gerek yok bence ya bu arabada.
Normal.
Bu, bunu normalde kullanmak lazım. Çünkü zaten gaz tepkisi şimşek gibi. Ama dediğin gibi bak şu an dokunur dokunmaz anında fırlıyor gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.